Bitti.
Çok güzel çalıyorsun. Nerede öğrendin?
İngiltere'de. Öğrenciyken amatör bir topluluğumuz vardı. Parklarda konserler verirdik.
Can'ın annesi.
Ayrıldık. O Londra'da kaldı.
Pişman mısın? Çok affedersin. Özel şeyler sormaya başladım, kusura bakma.
Yo, hayır. Ben önceleri Londra'dan ilk döndüğüm zaman ki fazla olmadı. Evet, haklısın. Epey pişmanlık yaşadım. Ama şimdi azalıyor Elif. Gittikçe de azalıyor pişmanlığı.
Fazla gitme, kayarsın. Aniden derinleşir.
Su durgun gözüküyor.
Durgun gözüktüğüne bakma. Mert! Baba! Baba! Mert boğuluyor! Baba tutun!
Mert!
Baba hadi! Çabuk! Boğuluyor!
Mert!
Sen sakın gelme! Çok akıntı var.
Aslan! Aslan babacığım!
Gel gel gel. Su yuttu mu? Gel. Yat. Nasılsın? Çıkar. Gel çıkaralım şunu. İyi misin? Ha? Sağ ol. Sağ ol. Hadi.
Sana düşersin demiştim.
Yat birazcık güneşe doğru. Yat güneşe doğru Mert.
Bizim okul araştırma görevlisi kadrosu açmış. Eski hocalarımı aradım. Gel dediler. Gelip sınava girdim. Kazandım. Yarın işe başlıyorum.
Ne kadardır buradasın?
On gün oldu.
Aramakta gecikmedin mi?
Elimden gelse hiç aramazdım Cemo. Beceremedim. Seni aramamayı beceremedim.
Nişanlandığını söylemiştin.
Öyleydi.
Ayrıldınız mı?
Sayılır.
Sayılmak?
Yani, yani ayrıldık gibi.
Sen şuna ayrıldığımı yalnız ben biliyorum, onun haberi yok desene.
Zorlaştırmasan olmaz mı Cemo?
İlk zorlaştıran ben olmadım. İlk kurşunu ben atmadım.
Neden İpek? Neden gittin? Gözden çıkarmak bu kadar mı kolay?
Şöyle diyeyim Cemo. Hani buralarda adetler var ya, evlilikler ona göre yapılır. Adına töre evliliği derler. Bizim orada da evlilikler var. Büyük kentlerde. En az buradakiler kadar saçma. Adına ne diyorlar biliyor musun? Mantık evliliği.
Seninki gibi mi?
İki şirketin birleşmesi gerekiyordu. İki kurban seçtiler. Biri ben.
Diğeri nişanlın.
O kurban olduğunun farkında değil bile. Beni sevdiğini sanıyor. Acı olan da bu.
Ha şu mangalda da ısıt ellerini biraz.
Bak ne getirdim.
Aferin. Hah, al şunu.
Sana açılma demiştim.
Yardım edeyim mi?
Yo, bitti zaten.
Durgun gözüküyor. Ama dipten akıntılı demek.
Fırat bu. Sevdiğini alır. Çok sevdalar götürmüştür. Bu yüzden çok türküler yazılmıştır Fırat'a.
Bendeki de şans. Kaçırıldım, kurtarıldım. Pikniğe gittim. Oğlum boğulma tehlikesi atlattı.
Aynı güne aşık oldum.
Geline kız geline, geline kız geline, kına yakmış eline, geline kız geline, gelin kurban olayım senin
Leyla'nın sesi de bayağı güzelmiş değil mi İdel abla?
Çenesi düştü.
tatlı diline.
Kızım sen gelinden başka türkü bilmez misin?
Aa, bilmez olur muyum hiç? Dinle bak. Sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı
Leyla.
Değiştir.
gelin. Yüksek yüksek tepelere kız vermesinler.
Ya siz dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Oh oh oh.
Yarına bir dolu iş var.
Yüksek yüksek tepelere.
Benim burada canım çıkmış, siz orada fıkır fıkır.
Aman kızma. Ne var ki telaş edecek? Hepsi olur biter.
Zeyno ana gelip bu halinizi görürse.
Sen asıl kendi haline bak.
Heyecanlı mısın İdel abla?
Sorma ya Merve, elim ayağım tutmuyor.
Leyla abla, pastanın yazısı bitti. Baksana iyi olmuş mu?
Ah çok güzel olmuş çak.
Yazı mı? Ne yazısı? Şaşırdınız siz. Doğum günü pastası mı bu?
Ne fark eder?
Bir bakayım. Şimdi yaktım sizi. Buraya gelin. Gelin buraya. Alçaksınız, alçaksınız. Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin buraya.
Ne oluyor çocuklar?
Gelin buraya.
Hay Allah.
Hadi.
Efer beni gurbetiye beke.